Merhaba, Fikirli kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun Şampiyonlar Ligi arenasını açıyor. Okan Buruk yönetimindeki Cimbom Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında Žalgiris Vilnius'a konuk olacak. Hareketli bir transfer dönemi geçirilen Angelino, Halil Dervişoğlu ve Cedric Bakambu'nun ardından imzayı Wilfried Zaha'ya attıran Sarı Kırmızılar herhangi bir sürprize izin vermeden Devler Ligi'nde yoluna devam etmek istiyor. İddialı bir kadro kuran Galatasaray iki Ağustos Çarşamba günü Türkiye saatiyle Rams Park'ta oynayacak rövanşta avantajlı bir skorla çıkmanın hesaplarını yapıyor. Bu akşam Vetere Stadyonu'nda oynanacak Žalgiris Vilnius Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı Türkiye saatiyle saat on dokuz nol nolda, Azerbaycan saatiyle yirmi nol nolda başlayacak. Canlı kanallar bu kanalın altındaki linke ekleyeceğiz. Oradan tıklayarak siz canlı olarak oyuna bakabilirsiniz. Gelin şimdi ise rakip komandanın ve Galatasaray'ın kadrosuna bakalım. Rakip komandada Žalgiris komandasında Kartemons, Fonona, Pavelis, Gorovov, Pobeseu, Puf, Hint, Vucur, Kendiş, Oyefuvu. Galatasaray'ın heyetinde ise Muslera, Boye Nelson, Abdülkerim, Angelino, Berkan Kutlu, Oliveira, Yunus Akgün, Zaniolo, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz. Yedekler ise bu şekildedir. Batuhan, Dabius Mitso, Mertens, Halil Dervişoğlu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Emin Kılıç, Mortan, Efe Aksan, Kazımcan Karataş'tır. Žalgiris Galatasaray maçını Portekiz Futbol Federasyonu'nda Luis e, Godinho yönetecek. Godinho'nun yarım, e, yardımcıları Luis Teixeira ile Pedro Almeida yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Ricard Pacheco olacak. V A R'da Thiago Martins görev yapacak. Canlı linki oyun, e, oyun, bu videonun altında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi Galatasaray'la ve rakip komandanın skorlarını görüyorsunuz. Oranlarını burada bakın bu şekilde. Muhtemelen ilk on bire çıkacak. Ee, Žalgiris takımındaki bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ve Galatasaray'da bu şekilde olacak. Muhtemelen bu şekilde oluyor. Yani oyunun e, başlamasında yirmi dört dakika var arkadaşlar. Bu Azerbaycan saatiyle, Türkiye saatiyle on dokuz nol nolda oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki Galatasaray Lig sıralaması bakın bu şekildedir. Ve kanalın linkini de bu videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Tıklayarak canlı olarak izleyebilirsiniz.